Bir kuş gibi uçup gelsem yar, size doğru uçup gelsem yar, o bağına konabilsem yar. Bilmem beni sever misin yar, o kalbine koyar mısın yar, o gönlüne koyar mısın yar? Bilmem beni sever misin yar, doya doya sarar mısın yar, doya doya öper misin yar? O kalbine koyar mısın yar, beni beni koyar mısın yar? Beni beni sever misin yar? O gönlüne koyar mısın yar? Beni beni koyar mısın yar? Doya doya sever misin yar?